Arkadaşlar herkese merhaba. İsmim Esra Mercan. Şu an beklenen ürün kolajenimiz stoklarda ve farmaside. Muhteşem bir ürün. Çok fazla soru vardı bununla ilgili. O yüzden bugünkü videomu sizden gelen sorulara göre cevaplayacağım. Önce kolajenden bahsetmek istiyorum. Kolajen ne demek? Kolajenin vücutta yaklaşık 14 tane tipi var arkadaşlar. Kolajen hani vücudumuzdaki bütün organları, her şeyi bir arada tutan bir bağ sistemi var. O bağın içindeki proteinin adı arkadaşlar. O yüzden o proteini ne kadar çok güçlü tutarsak biz o kadar çok daha sağlıklı, ister görüntü olarak isterse vücut olarak çok daha sağlıklı bir vücuda sahip olabiliriz. Peki ilk gelen soru bu 1 ve 3 kolajenimiz çıktığı için üzerinde 1 ve 3 yazar. Bunun içindeki kolajen eklem ve kıkırdak ağrılarına da iyi gelir mi? Yani orayı da güçlendirir mi? Bu onunla ilgili bir kolajen değil arkadaşlar. Onun için biliyorsunuz bizim glukosamin tabletimiz var ve üzerinde kolajen 2 yazar. İşte bu ürün o kolajeni arttıran üründür. Bu 1 ve 3 tipi. 1 ve 3 tipi ne demek? Bu vücudunuza dışarıdan baktığınızdaki ilk deri tabakası var ya, onun bir altında yer alan kolajen tipi. O yüzden de bunu destekleyen ürün, aslında kuvvetlendiren, destekleyen ürünümüz bu. Bir başka soruyu, ne zaman ve ne sebeple kolajen vücutta azalır? İnsanların yaşına bağlı olarak bu azalır arkadaşlar. O yüzden mesela 30 yaşından sonra %1 ve %10'u arasındaki kolajen dengesini yok olur. 40 yaşından sonra %10 ve %20 arası yok oluyor. Peki vücudumuzda, yani hayatımızda bunu hızlandıran, kolajenin yok olmasını hızlandıran etmenler var mı? Var. İşte hava kirliliği bunun bir tanesi. Sağlıksız beslenme, çok fazla işlenmiş gıda beslenmesi, özellikle vücudun C vitamininden eksik kalması birinci tetikleyicisi arkadaşlar. Bir de sigara, alkol ve düzensiz uyku. Bunlar da kolajenin tamamen dengesini bozuyor ve daha hızlı şekilde vücut bunu azaltmaya başlıyor. Peki kolajen eksikliği vücutta neler yapar? Cilt sağlığı bozulur. Genelde cilt lekeleri oluşmaya başlar. Göz sağlığı, deride kızarıklık ve kuruluklar başlar. Selülit sorunları, iyileşmeyen yaralar, geçmeyen ellerde ve eklemlerdeki ağrılar ve cilt elastikiyetini kaybettiği için çok kuru ve çorak gibi bir cilde sahip olmuş oluruz ve bu da çatlaklara ve kırışıklıklara sebep olur. Peki bir başka soru, kolajen proteini güçlendirici besinler hayatımızda var mı? Tabii ki var ama bunu sürekli düzenli kullandığınızda bu çok işe yarıyor. Mesela sarımsak, kereviz, zeytinin her çeşidi arkadaşlar. Soğan, pırasa, salatalık, özellikle bal kabağı ve işte Bir tane daha kolajen deposu söyleyeyim arkadaşlar. Bu portakal. Biliyorsunuz C vitamini kaynağı. Portakal, mandalina ve greyfurt aynı şey. Kabuğunu soyduğunuzda hani şu arada bir beyaz kısım var ya, işte bu kolajen deposu. Bu kısmı atmayın arkadaşlar. Özellikle çocuklarınıza verirken bakıyorum şu şekilde soyarak veriyorsunuz. Vermeyin, burayı komple yiyin. İşte bu hem de bağırsakları çok güzel düzenliyor ve bağırsakların içinde lif sayesinde fırça görevi görerek vücudunuzu da temizliyor ve kolajen miktarınızı artırıyor. Peki bir başka soru. Kolajeni kimler nasıl kullanmalı? 30 yaş üzeri kişiler kullanabilir. Fakat hani deminki saydığım olumsuzluklar eğer hayatınızda varsa 20 yaşından itibaren de bir tablet alabilirsiniz. Peki kimler kaç günde kaç tablet almalı? 30 yaş üzerindekiler günde 2 tablet, hatta 3 tablete kadar şu anda öneriyoruz. 2,5 ay düzenli kullandıktan sonra yaklaşık 8 hafta gözle görünür etkiler gerçekten görmeye başlayacaksınız. Peki her gün düzenli kullanmak zorunda mısınız? Bazı ürünler gerçekten düzenli kullandığınızda cevap veriyor arkadaşlar. Bir de bu ürünleri kullanmadan önce lütfen doktorunuza danışın. Çünkü bu bir ürün ilaç değildir. Bitkisel gıda takviyesidir. Peki ne yapıyoruz? Daha genç, daha sağlıklı, daha pürüzsüz bir cilt için tabii ki kolajen için. Hoşça kalın.